Hacı Hazretleri bu arazinin medresenin inşaatı için gayet münasip olduğunu söylediler.
Hacı Hazretleri isabet buyurmuş. Hem ferah bir yerde hem şehre yakın.
Müsaadenizle. Hayırlı günler.
Hoş geldiniz Kont Albert. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hoş bulduk. Nizami Mülk rüzgarı attı desem.
Hayırdır inşallah.
Merak etmeyin. Sert esen rüzgar değil. Sabah meltemi gibi farz edin siz.
Böyle buyurun. Rahatça hasbihal ederiz. Deyiverin bakalım. Nedir bu sabah esintisinin sebebi?
Efendim, bazı müşkillerim vardı. Vezir Nizamülmülk'e sorular sordumsa da sizin daha iyi bildiğinizi, bu meselenin ehlinin siz olduğunu söylediler.
Estağfurullah. Hace Nizamülmülk teveccüh buyurmuşlar. Madem Hacı Hazretleri bizi işaret etmiş, aklım yettiğince cevaplamaya gayret ederim.
Ben daha düne kadar Selçuklu'yu yıkıp herkesin gözünde bir aziz gibi şan şöhret sahibi olmak istiyordum. Bugün ise o arzularımın çok anlamsız olduğunu idrak ediyor, kendimi sorgulamaya başlıyorum.
Sorgulamak bizi gerçek inanca götüren yoldur. Çünkü sormayan bakmaz, bakmayan görmez, görmeyen körlük içinde kalır. Hayatın bazen manasızlaştığı zamanlar vardır. Ne kadar can sıkıcı görünse de işte bu anlarda durup düşünür, hakikatin kapısını çalmak için cesaret toplarız. Söyle, seni durup düşündüren, hayatını manasız kılan nedir?
Ben hayattaki tüm gayenin toprak, mal, mülk, şan ve şöhret sahibi olmak olduğunu düşünürdüm. Ama sizler yegane yüksekliği Allah rızasında görüyorsunuz. İsfahan'da gördüğüm kadarıyla bu düşüncedeki herkes çok huzurlu. Ben ise neye sahip olduysam da bu huzura erişemedim. Allah rızasına uygun yaşamak ne demek?
Bir şeye körü körüne sahip olma arzusu insana acı çektirir. Sahip olduğunda bu kez kaybetme korkusu acı verir. Kaybettiğinde ise kaybı acı verir. Yani insan fani olana bağlı olduğu müddetçe eline geçen yalnızca acı, elem ve ızdıraptır. İnsanın arzuları sınırsızdır. Lakin bunlara ulaşma kudreti sınırlıdır. Sınırsız arzuları ancak ebedi olana bağlanmakla tatmin bulur. Ve bu mütmainliğe ulaşanlar şu şuura ererler. Mutluluk almakta değil, vermektedir. Bu şuura ermiş Müslümanlar hiçbir menfaat gözetmeksizin dünyalığı verir, yalnız Allah rızası için ebedi olana talip olur. Bu sayede saadete erişir.
Peki Allah rızasına nasıl erişilir? Ne yapmak gerekir?
Sevdiğini Allah için sevmeli, her davranışında onun rızasını gözetmelisin. Bunların hepsi İslam'ın her cihetinde Allah tarafından nakış nakış işlenmiştir. Hazreti Muhammed'in yaşayışında bunları bizzat görebilirsin.
Burada gördüğüm insanlardaki yaşayış ve sizin anlattıklarınız birebir örtüşüyor. Ve bu bana İslam'ın yaşanmaya değer bir din olduğunu gösteriyor. Fakat bilsem de kabullenmesi zor geliyor. Öyle bir kördüğüm ki ne kadar uğraşsam da çözülmüyor.
Her işin bir erbabı vardır Kont Albert. Ben her ne kadar size İslam'ın kitaplarda yazan tarifini anlatmaya müktedir olsam da özünü ve muhabbetini erbabından sormak lazım gelir. İçinizdeki kör düğümü çözmeye belki erbabı vesile olabilir.
İçinde bulunduğum sorgulamalar beni boğmadan işaret ettiğiniz her kitabı okur, herkese de görüşürüm.
Sen hakikati aradığın sürece ben de sana her daim yardımcı olurum. Zira bu da Allah'ın rızasındandır.